Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer gördüğünüz gibi Human Fall Flat'in yeni videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine yanımda Fok var ve kafandan tuttum seni. Lan nereye götürüyorsun beni? Bugün arkadaşlar buzlar arasında haritasındayız. Çek şu buzu çek. Lan buz eridi yalnız.
O.
Güneşi aldık ya. Oğlum bir bırak.
Bak bitti usta.
Aynen.
Ben bunu gölgeden getiriyorum aga. Sen onu ayarla.
Yo atlandı bak. Gül gibi atladı. İntihar et gel ya da tırman. Şimdi buradan çıktık. Şu içeri doğru girelim bakalım. Yine burada kanka gel. Engel mengel koymuşlar.
Ben de
Aha buz eridi lan.
direkt bu tahtadan mı atlıyorsun?
Kanka ben soldan gittim.
Aynen.
Sen ne yapıyorsun? Geleyim yanına.
Şuradan mı çıktın sen?
Oğlum ne yapıyorsun? Buraya buraya. Ha orada yol mu varmış? Gel şurada da buzlar var.
Oradan mı çıktın sen?
Bak burada buzlar var. Bu buzları bence biraz eriteceğiz çünkü oradan geçmez bunlar.
Deneyelim.
Çekil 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 çekil. Çok erir. Geçti aynen.
Bir tane yeter değil mi?
Beyin bedava. Kanka sesin çok az geliyor bu arada, haberin olsun.
Bir tane yeter değil mi dedim.
Bir tane yeter dedim.
Aynen mi?
Gel gel gittim ben de hala çok az. Aa anladım kanka. Şurada karton gibi bir şey var. Şuraya arkadaşlar. Şu kartonları koyduk mu gölge yapacak. Tamam. Gel sen şu gölgeye geçeceksin. Getir onu.
Gene benim pink girdi acayip.
Kanka buzu tutma buzu. Hah.
Ne bileyim oğlum.
Tamam gölgedeyim. Yavaş sakin. Sakin. Gel gel gel. Gel. Çok güzel.
Şimdi ben yukarı çıkayım hallediyorum.
Tamam şimdi
Ya da ben bir de yapamam aga sen de gel.
kartonları diğer tarafa yapacağız. Şimdi kanka operasyon başladı.
Şuradaki gölge. Bak gölgeyi nasıl sağlayacağım? Uzun yarısı gidecek.
Aynen de. Çok az gitti. İyi yap, yetişir bu, yetişir.
Peki diklemesine mi koysak?
Bir böyle deneyek gideriz ya, gideriz. Çekil.
Buraya gidiyordum zaten.
<laughs> İttir arkamdan.
Oğlum hiçbir şey yaramıyor biliyorsun değil mi o?
Aha aha aha.
Ha kaydedin lan.
Gittim gittim gittim.
Artık.
Nasıl çıktım hiçbir anlamadım ama gittim bir şekilde. Gel burada bir şeyler var.
Selamünaleyküm.
Oğlum.
Parkur mu yapacağız?
Bu ne lan? Allah! Korktum lan, bir şey düştü.
Yusuf senin için basit lan bu. Nasıl? Ana aga kocaman şeyi yıkmışsın lan.
Evet, onu diyorum işte.
Kocaman taşı yıkmışsın.
Evet, buradan nereye gideceğim? Ha, buradan da şunu kıracağım. Aha, kırdım. Anladım ben mantığını kanka. Şuraya da geçtik mi? Süper.
Yusuf bu pink ne lan?
Kanka kaydediyor aldım, aşağı atla.
Yusuf bana bir pink girdi şu an hiçbir şey yapamıyorum ha.
Lan! Kardan adamı öldürdüm. Bu eriyor mu lan? Eriyor eriyor eriyor.
Acaba bu oyunun yapımcıları bu oyunu hatırlıyor mu? Bence hatırlamıyor.
Niye hatırlamasın? O kadar değil.
Oğlum yeni bir şey eklememişler ki.
Evet arkadaşlar, şu kardan adamın kafasını bayağı büyüttüm yeniden.
Çalış.
Şu şeyi indirsene, yukarıdaki şeyi. Koyacağım oraya. İndir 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 indir. Çekil çekil. Kanka sen çık şunun üstüne. Ben oraya çıkamadım şimdi. Bekle, onu indireceğim ben aşağı.
Evet hadi.
Wait. İndiriyorum.
Go.
Atla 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 atla. Biraz yukarı kaldır şunu. Atladın mı?
Evet.
Kanka. Çıktım. Çıkamadım.
Evet daha aşağıda.
Atladım, çıktım. Vallahi çıktım. Vallahi çıktım. Ne tarafa gideceğim?
Ne bileyim oğlum onu da sen bul.
Aa, şu tarafa, şu tarafa. Yeni bir kardan adam var orada. Oh be. Gel kanka, intihar et gel.
Aa, ayaklarını takabiliyorsun buna. Sörfe. Vallahi. Kanka geliyor.
Ha, taktım lan.
Ayaklarımı taktım lan. Git geçtim.
Ben de
Geçtim. Çok iyi. Hala kayıyor. E nasıl ineceğim ben bundan?
zıplarsın.
Zıplıyorum, inmiyor. Bu ne lan, ayağıma yapıştı bu. İntihar ettim. <laughs> Aa dönüyor dönüyor, bir şey dönüyor.
Diğer tarafı
Çevir çevir çevir. Ben biraz... Heh. Çek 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 çek.
oğlum çok değişik bir şey lan.
Oğlum bazen dönüyor bazen dönmüyor. Bu ne?
Acaba ikimiz ağırlık mı yaptık?
İniyor lan, aşağı iniyor. Oğlum ters tarafa çeviriyoruz.
Oğlum değişik bir şey bu.
Ha şimdi oluyor. Şuradan atlanır mı ya? Uğraşmayak bunu. Kanka bir arkadan ittirsene.
Oğlum geri düşüyor. Oğlum ittirsem bir şey yaramıyor bu oyunda, biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum. Geçtim lan.
Çıkartmışım.
Geçtim lan.
Bayağı.
Önce şu kutuyu üstüne koyacağız. Şimdi bak şu. Bekle, senin çıkman için ben de yardım edeceğim. Gel gel gel. Yapış sen de. Ha oradan zıplarsın aynen.
Bismillah.
Tamam.
Hadi lan.
Şimdi ben şuraya çıkacağım.
Başla.
Ağırlık yapacağım. Çıktın mı? Bak senin için elimi sıkıştırdım bak. Ha güzel.
Kaydedilmedi.
Nasıl? Biraz ilerle.
Pink ne ya?
Kaydedilmedi mi?
Bakayım şuraya doğru yürüyeyim. Yürüyeyim şuraya doğru. Ne bileyim.
Aa ben de tırmandım.
Ciddi misin?
Vallahi pro olmak böyle bir şey.
Hadi beni bul. Buldum. <laughs>
Buradan da mı yukarı çıkacağız acaba? Öyle mi kaydedecek?
Bir şey anlamadım ki oğlum. <coughs>
Kanka yine çık oraya, seni yukarı taşıyacağım. Çık hadi. Şu buzlardan çık, buzlardan.
Tamam.
Bunlar buz mu taş mı?
Taş işte, buz. Ne bir şey işte. Evet arkadaşlar, olayı biraz çözdük. Değil mi kanka?
Evet.
Şuradan gideceğiz galiba. Aynen.
Ben bir şey göremiyorum.
Sen bu arada arkadaşlar Fok aşağı düştü. Yani bir alt katta o gelemedi hala.
Gelemiyorum artık. Ha işte diyeceğim.
Hop buraya geçtim, süper. Kayıt aldım bu arada.
Biliyorum. Benim sayemde aldın oğlum.
Yo. Kendim.
Evet sen oradan. Aga sen oradan kendin mi yaptın sanıyorsun?
Evet.
Tamam.
Gel şuradan bir tane daha alacağız. Evet arkadaşlar. Şunu nasıl koyacağım ben abi? Lan. <laughs> Harika oynamıyor muyum? Abi gittim yanlış yeri bıraktım.
Neyse şu tahtayı alalım.
Alma alma onu, alma. Çık. Kanka tut sen onu. <gasps> Ha tamam. Bir an aynı altta başlayacağım sandım. Ne oluyor lan?
Şunu mu yapamadın ya?
Şuradan geçmesi kolay değil.
Sekti lan.
Zormuş demeye. <gasps> Gitme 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 gitme. Kanka. Ha gitme. Hayır gitme.
Tam iyi.
Şimdi burada şu kayalarda bir olay var kesin. Ben şunu alacağım.
Çık oraya bile gelemiyorum bak.
Kanka. Oha sen de burayı mı geçemiyorsun diyor. Bu kayayla ne yapacağım?
Şunu sen ping oynatması çalışsın. Bence aga orada kırılacak bir yer var gibi.
Ana şuradan şuradan. Aynen şurası. Evet şurayı kırabiliriz. Oğlum kırılmıyor lan. Harika oynuyoruz ha. Oha. Bu ne?
Ha. Yok.
Şimdi burada ne yapacağız? Şurada bir şey var lan. Oğlum bak.
Ya aga bence onunla değil de şu tahta alıyor ya.
Hayır hayır bununla. Çünkü boşuna mı sürüklenecek?
Yes. Nasıl yapıyorum ama? Şimdi o tahtayla ne yapacağız? O tahtayı kanka şuraya koyacağım bence. Şuraya. Bak şurada bir şey var üstte. Oğlum ateşle ne yapacaksın? Aynen şu taraf şu tarafa. Bak şu küçük olan tarafına getir.
La Yusuf.
Getir köle. Koy oraya. Koy oraya. Bırak. Lan bırak. Bırak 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 kanka. Allah. Kanka çok dik koymuşsun. Az çekeyim.
Yusuf o taşı orada bırakmayacaktın lan. Baksan burada kol var.
Kol mu var? Peki oğlum.
Evet. Buz var üstünde, onu kırmamız lazım.
Buzu kıracağız o zaman. Ha. Bekle, şu buzun içinde bir şey var.
Yukarı nasıl çıkacağız?
Bunu da kıracağız kanka galiba. Bak şu buzun içinde bir şey var. Şurada eritelim.
Oğlum salak mısın ben diyorum.
Ne diyorsun oğlum? Bir dur erisin bak.
Ha, sen bu buz diyorsun, tamam.
Evet, görmüşsün gözün önünde.
La Yusuf bende pink var lan. Oy.
Tamam, şimdi bununla ne yapacağız?
Ay. Şu buzu kıracağız aga.
Oğlum imkansız kanka. Tak diye ses çıkıyor sanki. Bence ne yapacağız var ya. Bunu yakıp buza tutacağız.
O da olabilir.
Bence böyle. Kanka şu şeyi getirsene. Aynen aynen onu. Nasıl çıkacağız ya? Helal helal, çok iyi koydun. <laughs> Kafan tutuyor yalnız.
<laughs>
Aha yandı. Vallahi yandı. Eriyor kanka. Şimdi?
Tamam, en zor görev ben. O kolu indirme en zor görevdi. <laughs> Cidden zor. <laughs>
Aha kapı açılıyor. Kapı. Bu ne lan? Aa, kutu görevi zamanı.
Aga biz. Hemen geliyorum.
Kanka şurada bir kutu görevi görebilir misin hemen?
Gördüm.
Tamam, şimdi şuradan gelen bir şey. Allah. Oturduğum içine. Tam kutu.
Yusuf kaykaylı. Kaykayın yok.
Ne? Ha. Gidiyorum kanka.
Ha.
İyi kutu görevi görüyorsun ha sen. İşe alacağım seni.
Ya yani canım.
Aa, kayıt aldım gel.
<laughs>
Oha, burada TNT var.
Tamam, intihar edin. TNT mi?
Bu TNT de aynen bomba yani.
Hı.
TNT bomba işte aynı şey. Gelsene bak.
Patlatırım lan burayı.
Aga karşıda da bomba var lan. Baksana karşıya bir sürü var hatta.
Aa. Lan. Ne oluyor lan? Korktum.
Lan!
Üstümüze düşüyor sandım. Bunu atlayabilir miyiz? Aa, parkur yapmışlar. O kayaya çıkacağız.
Heykeli.
Heykel yıkıldı aynı. Oğlum bu görev bayağı iyiymiş. Ha, tabii arkadaşlar bir sürü yer kesildi. Biz bayağı uğraştık aslında.
Aynen 40 dakika falan olmuştur ha.
Daha fazla bence. Ay kanka geldim.
Bakayım mı?
Finish'te seni bekliyorum. Bitti vallahi bitti, Allah'ım şükürler olsun.
Yusuf 54 dakikadır uğraşıyormuş.
Of arkadaşlar, dediği gibi Fok'un 54 dakikadır şu görevi bitirmeye uğraşıyoruz. Gel kanka.
Aga gelemiyorum ben, sen atla.
Of ben senin parkurunu.
Lan ne parkur oğlum, pink.
Oh bitti vallahi.
Oh.
Evet. Bu ne lan? En baştaki görevler buzlu ama.
Tamam aga bitiririk.
Neyse arkadaşlar, eğer isteyen olursa yorumlarda belirtebilir. Devam etmesini isteyen olursa. İsterseniz like atıp da bunu belirtebilirsiniz. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
How bad did we want it? And good did it feel? Driving fast until we crashed into each other's hearts. Keep take.